Kur'an-ı Kerim'i okumayan insanlar Kur'an-ı Kerim'i terk etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'i okuyan ama anlamı üzerinde tefekkür etmeyen insanlar Kur'an-ı Kerim'i terk etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, üzerinde tefekkür eden ama gerekleriyle amel etmeyen insanlar yine Kur'an-ı Kerim'i terk etmişlerdir. Bu kitap Rabbimizden bize bir mesajdır. Bu kitap Allah Azze ve Celle'nin bizleri kendisiyle uyarmış olduğu, düşünmemizi, hidayet yollarına sevk olmamızı istemiş olduğu, murat etmiş olduğu ve bunun neticesinde indirmiş olduğu bir kitaptır. Dolayısıyla bizlerin Allah Azze ve Celle'nin bu kitabına karşı en fazla dikkat etmesi gereken ilk iki şey, birinci olarak Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumak ve daha sonra Allah Azze ve Celle'nin bizlere göndermiş olduğu bu kitap üzerinde tefekkür etmek, tedebbür etmek. Abilerim, Arapça bilmiyorsanız Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuzda tedebbür edebilir misiniz? Tefekkür edebilir misiniz? Veya anlayabilir misiniz? Hayır, anlamazsınız. Bunu anlamadığınız şeyin üzerine tefekkür edemezsiniz veya tedebbür edemezsiniz. Öyleyse bizler Allah Azze ve Celle'nin kitabını Arapça okumakla beraber kendi dilimizde de okumalıyız kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin ayetleri üzerine tefekkür edebilmek için, tedebbür edebilmek için, Rabbimizin bu ayeti kerimeden bizden ne istediğini tam olarak bilmek için bizlerin Allah Azze ve Celle'nin kitabını şöyle kendi dilimizde de okumamız gerekir. Arapça ile beraber Arapçasını okuyacağız. Onun ayrı bir fazileti, ayrı bir önemi var. Ama bundan sonra kendi dilimizde de okumalıyız. Anlamamız ve hayatımıza aktarmamız için. Burada kardeşler sizlere şöyle bir soru sorayım. Bir yazar hiç kimse anlamasın diye bir kitap yazar mı? Bir yazarın amacı bu olur mu? Veya sizler bir kitabı okuduğunuzda okumadan, okumadan önce, kitaba başlamadan önce temel amacınız bu kitabı okuyayım ama anlamayayım. Böyle bir amaç olur mu kardeşler? Şöyle aklı selim, aklı yerinde olan herkesin buna verebileceği cevap hayır, kesinlikle böyle bir şey değil. Bir kitap eğer bir yazar tarafından yazılıyorsa muhakkak insanlara bir fayda sunmak istiyordur. Görüşünü karşı tarafa geçirmek istiyordur. Veya o kitabı okuyan kimseler muhakkak okuduktan sonra o kitaptan bazı istifadeler çıkarmak için, bazı faydalar çıkarmak için insanlar okumuş oldukları kitabı okurlar. Peki kardeşler, Kur'an-ı Kerim niye böyle değil? Ne için günümüzde insanlar Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuyorlar ama hiçbir şey anlamıyorlar? Ne için günümüzdeki insanlar Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuyorlar Arapça lafızlarıyla ama tefekkürleri yoktur? Allah Azze ve Celle sadece okunsun diye mi gönderdi bu kitabı? Hayır. Kur'an-ı Kerim'i okumayan insanlar Kur'an-ı Kerim'i terk etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'i okuyan Ama anlamı üzerinde tefekkür etmeyen insanlar Kur'an-ı Kerim'i terk etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, üzerinde tefekkür eden ama gerekleriyle amel etmeyen insanlar yine Kur'an-ı Kerim'i terk etmişlerdir. Peki o halde günümüzdeki insanlar Kur'an-ı Kerim'i terk mi etmişler abiler? Evet, günümüzde insanlar bizim özellikle kendi vakamızda burada insanlar Allah Azze ve Celle'nin kitabını terk ettiler kardeşler. Niçin? Birçoğu Kur'an-ı Kerim'i okumasına rağmen veya birçoğumuz Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumamıza rağmen Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini anlamaya çalışmıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin ayetleri üzerine tefekkür, tedebbür etmiyoruz.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إِنَّ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنْفَعُ النَّاسَ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ.
Kardeşler, bizler Kur'an-ı Kerim'e karşı en temel sorumluluklarımızı ne yazık ki yerine getirmiyoruz. Ve günümüz insanların hali ne yazık ki kardeşler böyledir. Mesela bizler özellikle böyle Diyanet çevresinde hafızlık yapan bazı öğrencilerle bazen karşılaşıyoruz. Veya çeşitli vakıflarda, derneklerde, çeşitli kurslarda, yatılı kurslarında hafızlık yapan veya hafızlığını bitirmiş bazı kimselerle karşılaşıyoruz. Mesela genç kardeşimiz Kur'an-ı Kerim'i okumuş, Kur'an-ı Kerim'in ezberini bitirmiş, hepsini ezberlemiş. Bazı meseleler hakkında konuşuyoruz. Bazı ayetleri şöyle Türkçe karşılığında veriyoruz onlara. Diyor ki ben hiç bu ayeti görmedim. Sen hiç bu kitabı, Allah Azze ve Celle'nin bu kitabını Türkçe'de okumadın mı diyoruz. Hiç Türkçe manasına bakmadın mı? Hayır, ben hiç Türkçesini okumadım diyor. Günümüz insanların hali böyle. Hafız sözde Allah Azze ve Celle'nin kitabını ezberlemiş ama Allah Azze ve Celle'nin kitabına çok fazla uzak. Günümüz insanlar böyle kardeşler. Çok fazla Yasin suresini okuyanlar veya Fetih suresini okuyanlar veya başkaca sureleri okuyan insanlar şöyle Allah Azze ve Celle bu kitapta bizden ne istemiş? Rabbimiz bizden ne istiyor? Rabbimiz bizlere neyi yasaklıyor diye açıp bir insan bakmaz mı bir de Türkçe manasına? Bu ayetlerin üzerinde tefekkür etmemiz gerekmez mi kardeşler?
Bizler Kur'an-ı Kerim'i terk edenler olmak istemiyorsak Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde okuduktan sonra üzerinde güzel bir şekilde tefekkür etmeliyiz abiler. Üzerinde güzel bir şekilde tedebbür etmeliyiz. Bizlerin sorumluluğu Kur'an-ı Kerim'e karşı en büyük sorumluluklarından inanın bir tanesi de budur. Kur'an-ı Kerim üzerinde tefekkür etmek. Mesela kardeşler, bir tanesiyle karşılaştım. Şu aşağı taraflarda mescitleri olan, çalışma yapan, bazı kesimlerle, bazı insanlarla çalışma yapan bir kimse, onlara ders veren, böyle hoca konumunda olan bir kimseyle konuştum. Bir gün böyle oturduk, bazı meseleler Kur'an-ı Kerim'in üzerinde konuştuk. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okunmasının, insanların bazı hakikatlere vakıf olabilmesi için Türkçe okunmasının gerekliliği hakkında da bazı şeyler söyledim ben. Bana aynen şu, şu cevabı verdi. Dikkat edin kardeşler, birçok kimsenin öncü olarak görmüş olduğu bir kimse. Bu bahsetmiş olduğum kimse. Aynen bana şöyle dedi abiler. Ben Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okunmasına karşıyım. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okunmasına karşıyım. Niçin Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okunmasına karşısın? Aynen şöyle cevap verdi yine. Dedi ki, çünkü insanlar Kur'an-ı Kerim'i Türkçe manasında okudukları zaman, Türkçe anlamına baktıkları zaman insanların arasına tefrikalar giriyor. İnsanlar ayrışıyorlar. Dolayısıyla biz hiç insanların Kur'an-ı Kerim'in manasına, anlamına, mealine bakmalarını uygun görmüyoruz dedi. Kardeşler, bu büyük bir sapıklıktır. Bu Kur'an-ı Kerim'i terk etmektir. Bu Allah Azze ve Celle'nin kitabını terk etmektir. Ve böyle kimseler mahşer günü Kur'an'ı terk etmiş olan insanlar olarak Allah Azze ve Celle'nin huzuruna diriltileceklerdir. Niye? Çünkü bu insanlar Kur'an-ı Kerim'e karşı en temel sorumluluklarını yerine getirmiyorlar. Kur'an-ı Kerim'i kendi dillerinde okumuyorlar. Allah Azze ve Celle'nin ayetleri üzerinde bu insanlar ne yazık ki tefekkür etmiyorlar.